Değerli Paramedya T V izleyenleri, değerli dostlarımız merhaba. on dört Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Merkez Bankası enflasyon görünüm raporunu yayınlamıştı. Rapor, e, umut ışığı içeriyordu adeta. Diyordu ki büyümede yavaşlama söz konusu ki şunu artık netleştirelim. Bunu, e, herkesin net olarak anlaması gerekiyor. Enflasyonla savaş için büyümeden vazgeçmek gerekir. Yani kolu kesmek dediğimiz hususun temel etkisidir. İşsizlik de önemli bir veridir ekonominin soğuması açısından. Ama tabii orta gelir grubu mevcutken Amerika gibi ülkeler işsizliğe bakar. Bizde artık çok işsizliğe de bakılmıyor. Dolayısıyla ekonomik aktivite büyüme noktasında enflasyonla savaş önem kazanıyor. Bu raporda, e, büyümenin yavaşladığı ifade edilmişti. E, takiben diğer önemli bir cümle ise şuydu. Her vadede, yani iki yıllık, beş yıllık ve on yıllık tahvillerde faiz oranları aşağıya iniyor. Yani tahvile talep var. Bugün geldiğimiz noktada, yani dört Eylül'de <clears throat> henüz o yaklaşık iki haftada bu raporun çöp olduğunu görüyoruz. Yıllıkta yüzde dört nokta sekiz büyümeyle karşılaştık. Enflasyonla savaşacak mısınız? yüzde dört nokta sekiz büyümeyle. Mümkün değil. Takiben de Ağustos ayı enflasyonu yüzde iki virgül sıfır dört geldi ki beklentiler bir virgül yetmiş yedi idi. TÜİK bütün mücadelesine rağmen şapkadan tavşanı çıkaramadı. Hani mevcut iki virgül sıfır dördün bile sorgulanabilir olduğu, TÜİK'e TÜİK'e güvenin azaldığı bir ortamda eğer Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılı enflasyon hedefinin üst bantı olan yirmi dokuzu tutturmak istiyorsa geriye kalan aylarda, e, her ay için enflasyonun yüzde bir nokta altı çıkması lazım. Mümkün mü? Pek mümkün görünmüyor. Ama gene TÜİK'in becerisini de bir yere not edelim. Gene bu tarihe baktığımızda görüyoruz ki on dokuz Mart öncesinde yenilen dayağın, ne demek istiyorum? on dokuz Mart öncesinde tahvil faizleri sürekli gösterir bir düşüş trendi kazanmıştı. Ve bu noktada da aslında enflasyonla savaşta olumlu sinyaller geliyordu. Fakat on dokuz Mart'ta tahvile giren yabancılar inanılmaz bir dayak yediler. Ondan sonra geldiler mi? Gelmediler. Hatta size şunu söyleyebilirim. E, son on yıla baktığımızda iki bin on dört yılında toplam tahvil stoku içindeki yabancı payı yaklaşık yüzde otuz iken bugün yüzde beşin altına indiğini görüyoruz. Ve gene gelinen noktada C H P kararıyla birlikte ardından enflasyon ve büyümeyi de koyarsak şu anda iki senelik gösterge tahvil yüzde kırk virgül seksen dokuz faizle işlem görüyor. Tekrar hatırlatalım. Tahvil neydi? Tahvil nasıl bir yatırım enstrümanıydı? Tahvil faiz indirim döngüsüne geçilmeden alındığında müthiş getiri sunan bir araç. Yani niye? Faizler düştükçe tahvil fiyatı artar. Faizler arttıkça tahvil fiyatı düşer. O zaman siz çok basit bir anlatımla yüzde kırk faizli bir tahvil aldığınızda çok düşük fiyattan almış olursunuz. Bu faizler yüzde yirmiyi düşünce aynen hisse senedi gibi düşünebilirsiniz. Tahvil fiyatı çok artacağından satarak inanılmaz bir getiriye kavuşabilirsiniz. Başka türlü de düşünebilirsiniz. Örneğin <clears throat> siz şu anda bu tahvili aldınız, yüzde kırk nokta seksen dokuz getiriyor ve faiz indirim döngüsüne girildi. Gerçekten Merkez Bankası tahminlerine göre davranıldı ve faizler önümüzdeki sene yüzde yirmi bandına geldi. Sizin elinizde yüzde kırk veren bir kağıt var. Yüzde kırk veren bir senet var. Borç senedi. Ve bunun hele devlet tahvili ise garantörü kim ki konuştuğumuz devlet tahvili devlet. Devletin batma riski yoktur. En kötü şekilde borçlanır ya da para basarak öder. En kötü senaryoda tekrar borçlanarak. O yüzde kırk nokta seksen dokuz şu anki rakamda böyle bir devlet tahvil elinizde varken ve seneye tahvil faizi yüzde yirmi olmuşken elinizdeki kağıdın size nasıl bir avantaj sunduğuna dikkat edin. İşte o kağıdın fiyatını, devretme fiyatının çok artmasının bir nedeni budur. Tutsanız bile bu sabit faizli enstrümandan, sabit getirili menkul kıymetten ciddi para kazanırsınız. O zaman soru şu, geldiğimiz noktaya bakalım. Böyle ucuz, böyle avantajlı bir enstrüman varken niye bu enstrümanı kimse almıyor? Niye talep görmüyor? Çünkü talep görüldüğünü nereden anlarsınız? Tahvil faizleri düştükçe bu tahvili birilerinin aldığını anlarsınız. on dokuz Mart sonrası bankalar aldılar. Bankalar almak zorundaydı. Çünkü bankalar reel olarak kar edemiyor ve menkul kıymetlerden kaynaklı kar etmek zorundalar ki sermaye yeterlilikleri ve sermaye gereksinimleri reel bazda yara almasın. Ve Merkez Bankası da zaten faizleri öyle ya da böyle on bir Eylül'de net göreceğiz ve öncesinde konuşacağız ama öyle ya da böyle düşürmek zorunda ki bankalar kar yazsın. Ama kim gelmiyor? Yabancı gelmiyor. Bakın değerli izleyiciler, yabancının borsaya gelmesi tahvile geldikten sonra mevcut ise olumlanır. Olumlu bir şey olarak düşünebilir. Ama tahvile girmeyen yabancı borsaya geliyorsa o vurkaç parasıdır.
Kısa vadelidir. Ortamdan beslenecektir. Belli bir spekülasyonun içinde duracaktır ve gidecektir. He, gelen paralar zaten büyük mü? Hayır. Çoğunun bıyıklı olduğunu biliyoruz. Evet. Çoğu bıyıklı. Ve ne yazık ki Merkez Bankası Başkanı şu açıklamayı yapmak durumunda kalmıştır ki asla yapmaması gereken bir açıklamadır. Tahvillerden ziyade yabancıların borsaya teveccüh gösterdiğini görüyoruz. Hayır. Hayır, senin işin, daha doğrusu burada Merkez Bankası'nın tek başına suçlamak anlamsız. Çünkü yalnızlar, yapabilecekleri her şeyi yapıyorlar. Ama artık mevcut ekonomik konjonktör, gelir dağılımı bozukluğu, siyasi irade yetersizliği, Merkez Bankası bağımsızlığının hala net olarak algılanmadığı, şeffaflık hesap verilebilirliğinin özellikle TÜİK'le başlamak üzere mevcut olmadığı, maliye politikasının eklemlenmediği, kurumsal kaliteyi içeren yapısal reformun yapılmadığı bir süreçte Merkez Bankası yalnız. Ama gene de Fatih Karahan'ın bu açıklamayı yapmaması lazımdı. Dolayısıyla ekonomi yönetimi Merkez Bankası'nın temel bakması gereken yer nere? Tahvil. Tahvile yabancı girişi. Biliyorlar mı? Biliyorlar. Ama yabancı girmiyor. Ve bu konuşulmuyor. Yabancı hatta iki yıllık tahvile değil, beş ve on yıl vadeli tahvile girmeli ki düğüm atsın. Bakın şöyle olurdu. on dokuz Mart öncesi bunun sinyalleri geliyordu. Yabancı girişi süreklilik olarak a, mevcuttu ve tahvillere giriş süreklilik olarak artıyordu. Eğer devam etseydi, bir çalkantı olmasaydı muhtemelen yabancı bu tahvilleri teminat gösterecek ve kaldıraçlı şekilde borsaya yönelecek. Bu borsaya sağlıklı bir para girişidir. Ama ilk nereye girmesi lazım tahvile? Girmiyor. İşte piyasalara en büyük darbeyi de bu vuruyor. Vurmaya da devam edecek. Çünkü tahvile gelmeyen yabancı bu ülkede şu yoktur diyor. Öngörülebilirlik yoktur diyor. Kur riskin vardır diyor. Enflasyon riskin hala devam ediyor diyor. Niye diyor? Kur riski. Kur arttıkça tahvilden kazancımı bırakabilirim diyor. Bir. Enflasyon riski. Tahvilde beklerim, enflasyonu aşağı çekemezsen T L bazlı paranın satın alma gücü er, erir diyor. Üç. Yarın bir gün siyasetle adeta iç içe girmiş olan ekonomi ve finans piyasalarında siyasi bir hamleden dolayı kaçış olursa tahvilde bir daha dayak yerim diyor. Öngörülebilirlik yok, ben seni niye tahvilini alayım?
Tahvili almadıkları sürece Merkez Bankası rezervleri doları tutmak için bir öyle bir böyle kullanılmaya ve her seferinde de o rezervin bedelini halk ödemeye devam ediyor. Demek ki ne? Nereye bakacağız? Yabancı tahvile giriyor mu? Bunun nereden anlayacağız? Tahvil faizleri hızlı şekilde düşüyor mu? Tahvile talep var mı? Buna bakacağız. Bazen de şöyle düşünebilirsiniz. Haberler görüyoruz. Bayılıyorum o medya haberlerine. Türkiye bu kadar borçlandı, bu kadar talep geldi. Türkiye'ye güven var, para geldi. Ya yüzde yedi, sekiz, dokuzlarla dolar cinsi euro bondlarla biz borçlandık. O faize gelmez mi? Peki Türk tahviline neden gelmiyor? T L cinsi Türk tahviline piyasana neden girmiyor? Konu çok ciddi. Esas darbe de burada. Merkez Bankası Başkanı şunu dediği gün rahat nefes alabiliriz. Artık yabancılar tahvile teveccüh gösteriyor, tahvil faizi düşüş eğilimine girdi. İşte bu onun faiz indirim döngüsünde gücünü arttırır. He, enflasyon mu? Onu başka bir yanında detaylı anlatacağım. Yapışkanlaşacağız. Bunu izleyeceğiz. Çünkü sadece para politikasıyla bu olmaz. Ama şu dönemde tekrar hatırlatmak isterim. Değerli izleyiciler, tahvile bakın. Ekonomi programı, sözüm ona bence finans programı ama bu. Başarı kazanıyor mu? Türkiye öngörülebilir oldu mu? Merkez Bankası'nın eli güçlendi mi? Kur riski azaldı mı? Bunları nereden göreceğiz? Tahvile yabancı girişinde. Nasıl anlayacağız? Tahvilde sürekli faiz indirimi. Faiz inerse tahvil satın alanlar kazanır. Faiz düştükçe tahvilden alım olduğu anlamına gelir. Satışta ise faiz artar. Değerli Paramedya T V dostları, hepinize güzel günler dilerim. Saygılar.